Herkese merhabalar. Ben paramedik eğitmen Harun Özkan. Bu videoda sizlerle sinüs bradikardisi nedir? Sinüs bradikardisini EKG'de nasıl tanırız? Sinüs bradikardisinin genel hatlarıyla tedavileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Ritim serisinde sinüs ritminden başlamıştık. Sırada sinüs bradikardisi var. Pratik EKG eğitim serimizin dışında bir de ritim serisi istenmişti. Bunu da bu oynatma listesinin içinde yapmaya gayret edeceğiz. Sinüs bradikardisi nedir? Bunu beraber konuşalım. Şimdi öncelikle sinüs bradikardisi ile ilgili ifade etmek istediğim en temel şey, sinüs bradikardisi her zaman aslında bizim için bir ritim bozukluğu olarak karşımıza çıkmamaktadır. Sinüs bradikardisi patolojik olabilmektedir ya da fizyolojik olarak da karşımıza çıkabilmektedir. Bazen de sinüs bradikardisi başka patolojiler sonucunda karşımıza bir belirti olarak da çıkabilmektedir. Örneğin bir sinir ajanı maruziyeti sonucunda, deli bal zehirlenmesi sonucunda ya da bir beta blokör, kalsiyum kanal blokörü gibi hatalı ilaç kullanımı sonucunda karşımıza sinüs bradikardileri çıkabilmektedir. Sinüs bradikardisi dediğimiz şey peki nedir? Sinüs bradikardisini tanımsal olaraktan aslında iki farklı şekilde ifade edebiliriz. Nabzın normal hızın altında olduğu bradikardiler olaraktan ifade edebiliriz. Ancak bu birazcık sığ bir başlık olabilmektedir. Bunu şu şekilde ifade etmemiz daha doğru olacaktır. Sinüs bradikardisi sinüs düğümünden dakikada erişkin için konuşursak 60'ın altında impulsun çıktığı bradikardilerdir. Neden bu ifadeyi kullandık? Çünkü burada sinüs olarak ifade etmemizin nedeni sinüs bradikardisinde genellikle tek sıkıntı nabzın düşük olması. Yani ileti sinoatrial noddan çıkar. İletinin çıkış noktası ilgili bir problem yoktur. Buradaki sıkıntı dakikadaki atım sayısıdır. Bildiğiniz gibi kalbimizde primer pacemaker bölgesi tabii ki de sinoatrial düğümdür. Yani sağlıklı bir kalpte iletinin başlangıcının sinoatrial noddan çıkmasını istiyoruz. Buradan kurmak istediğim mantık, sinüs bradikardisinde sinüs noddan uyarı çıktığı için çoğu zaman EKG'deki bütün paternler normalken tek sıkıntımız kalbin dakikada 60'ın altında olmasıdır. Bunun altını çiziyorum erişkin için arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yaşa bağlı olaraktan nabız sayısı değişeceği için bir pediatrik olguda 60'ın altını ciddi bir bradikardi, hatta hastanın klinik durumuna göre kollaps olarak düşünürken bir erişkinde 60-65 normal olarak kabul edilmektedir. O yüzden biz bir EKG'ye ya da daha doğrusu bir nabza bradikardi diyebilmemiz için hastanın yaşına uyumlu normal nabız değerini bilmemiz gerekmektedir. Örneğin 100 nabız erişkin için normalken bir yeni doğan için bradikardidir. Bunu bu şekilde düşünmeliyiz. Şimdi tedavi ile ilgili kafamızı karıştıran hususları bir cümle altında toplamamız gerekirse sinüs bradikardisinde hastanın genel durumu iyi ise tedavi gerektirmemektedir. Ancak hastada bilinç değişikliği, göğüs ağrısı, şok gibi bulgular varsa o zaman tedavi etmemiz gerekiyor. Bunu zaten birazdan konuşacağız. Sinüs bradikardisinin birçok nedeni olabilmektedir. Biz bunu aslında iki başlık altında topluyoruz. Patolojik ve fizyolojik. Fizyolojik olarak da neden bradikardi olur? Özellikle ağır kardiyo yapan sporcularda kalp kası geliştiği için birim zamanla dokulara göndereceği kan miktarı normal insanlara göre daha fazla olacağı için sporcularda bradikardi gözükmektedir. Yani buradan şu sonuçta çıkıyor.
Demek ki her bradikardiye biz tedavi yapmıyoruz. Yani nabzı her düşük olan sporcuya gidip tedavi mi yapıyoruz? Hayır arkadaşlar. Bunun yanı sıra parasempatik tonus varlığında da yine bradikardi olmaktadır. Örneğin aşırı kabızlık sonucunda, aşırı bulantı kusma sonucunda nervus vagus'un uyarılıp bir vagal manevra verildiği durumlarda hastanın nabzı düşebilir ya da düşük olabilir. Bizler hemodinamisi iyi, dar, düzenli taşikardilerde valsalva manevraları yaparken aslında hastaya vagal manevra vermekteyiz. Bu mantıktan gidebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlar burada size bir nüansı ifade etmek isterim. Özellikle sabaha karşı böyle sabah namazına uyanan, abdest almak için uyanan yaşlılarda lavabodan sonra hipotansiyon, senkop vakaları sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Bunun nedeni de özellikle kabızlık gibi durumlar sonucunda ıkınmaya bağlı olaraktan nabzın düşmesidir diyebiliriz. Peki patolojik olaraktan neden sinüs bradikardisi olur? Bunun birçok nedeni var. Kardiyak nedenlerden bahsedersek akut miyokard infarktüsleri, özellikle inferior MI ile birlikte bradikardiler karşımıza çıkabilmektedir. Hasta sinüs sendromu ya da AV blok gelişimi gibi durumlardan dolayı da sinüs bradikardisi olabilmektedir. Metabolik nedenler hipotiroidi, hiperkalemi, hipotermi gibi durumlarda bradikardi olabilmektedir. Mantıken düşünün arkadaşlar. Hangi ilacı alırsam yanlışlıkla ya da fazla alırsam ya da hastaya fazla yaparsam, yanlış yaparsam hastanın nabzı düşebilir. Tabii ki de antiaritmikler değil mi? Beta blokörler, kalsiyum kanal blokörleri, digoksin grubu gibi ilaçlardan dolayı nabız düşebilmektedir. Bunun yanı sıra opioidler de nabzı düşürebilmektedir. Nörolojik olaraktan kibas durumlarında arkadaşlar nabız düşebilmektedir. Kafa için basıncın artması bunda bir etkendir. Bunun yanı sıra yine beyin sapı yaralanmalarında da bradikardiler karşımıza çıkmaktadır. Bradikardinin bulguları nedir? Bu bulguları klinik bulgular ve EKG bulguları olaraktan ifade edebilmekteyiz. Ben bir sinüs bradikardisini nasıl tanıyacağım? Bir öğrenci olaraktan ya da çalışan olaraktan arkadaşlar. Burada aslında 3 temel başlıkta bunu toplayabiliriz. 1. EKG değişikliği, 2. Hastanın klinik durumu, 3. Tıbbi öyküsü. Bunlar aslında bize sinüs bradikardisini desteklemektedir. Aslında klinik öyküsü bradikardi tanısını koymaktan ziyade bradikardinin nedenini anlamak açısından bizim için önemli. Yani hasta bradikardi var, kliniği uyumlu, EKG'si uyumlu. Hasta işte yanlışlıkla beta blokör almış. O zaman evet tıbbi öyküsünden tamamlayabiliyoruz ama bunlar birbiriyle ilişkili olduğu için o yüzden ifade etmek istedim. Öncelikle sinüs bradikardisi olan bir hastanın kliniği nasıl olur? Bunu konuşalım. Kliniği arkadaşlar iki şekilde olur. Bir, kliniği normaldir. Herhangi bir belirti vermez. Yani bu bradikardi hastanın tolere edebileceği bir bradikardidir. Vücudu bunu tolere edebilir ya da hastanın zaten normal nabız değeri budur. Bazı hastalar 50 nabızlarla, bazı hastalar 55 nabızlarla hayatına devam edebilmektedir. O yüzden illa sinüs bradikardisinde hastanın kliniği kötü olacak diye bir şey yoktur. Peki kliniği kötü olursa, yani hastanın vücudu sinüs bradikardisini tolere edemezse o zaman ne oluyor? Senkop olabilir, göğüs ağrısı olabilir, bilinç değişikliği olabilir, şok belirtileri olabilir. Bu tarz belirtiler karşımıza çıkabilmektedir. EKG bulgusu olaraktan arkadaşlar EKG'de her şey genellikle normaldir. Ritim düzenlidir, P dalgası vardır, her P1 QRS çıkmıştır, PR mesafesi normaldir, QRS'ler normaldir, ST elevasyonu ve depresyonu yoktur, T dalgası Normaldir. Tek sıkıntı nedir? Bradikardik olması. Ancak arkadaşlar bazı durumlarda sinüs bradikardisi başka patolojilerle birlikte karşımıza çıktığı için EKG'de farklı değişiklikler olabilir. Örneğin sinüs bradikardisi bir dal bloğuyla birlikte gelirse QRS'ler genişlemiş olacaktır. Ya da bir MI ile birlikte sinüs bradikardisi gelirse o zaman da ST elevasyonu ya depresyonu olabilmektedir. Örnek EKG'lerden baktığımızda arkadaşlar bakın EKG'de ritim düzenli, hız bradikardik. Nasıl anladım? Düzenli ritim iki RR dalgası arasındaki büyük kare sayısı kaçsa 300 bölü büyük kare sayısı şeklinde buldum. Her şey normal. P, PR mesafesi, QRS kompleksi, ST segment, T dalgası. Tek sıkıntım ne? EKG'nin bradikardik olması. Peki son olarak tedaviye gelelim. Hocam bradikardi tedavisinde ne yapacağım? Arkadaşlar öncelikle şuna bakacağım. Aslında bunu sinüs bradikardisi ya da ikinci derece tam blok, birinci derece AV blok diye ayırmaya gerek yok. Bradikardinin tedavisini tek bir başlık altında incelemekteyiz. Bunu da zaten pratik EKG serisinde bradikardi tedavilerinde bahsetmiştik. Burada hemen hızlıca bahsedelim. Elimde bir sinüs bradikardisi var. İki seçenek olacak karşımda. Ya hastanın kliniği iyi olacak ya da kötü olacak. Kliniği iyiyse arkadaşlar takip ediyorum. 12 kanal EKG takibiyle hastaneye naklediyorum. Başka yapacağım bir şey yok bradikardi için. Ancak hastanın hemodinamisi kötüyse, bu sinüs bradikardisinden dolayı hastada semptom belirti varsa o zaman işte tedavi yapmam gerekiyor. İlk kullanacağım ilaç arkadaşlar atropin. ERC'ye göre 0.5 mg, AH'ye göre 1 mg şeklinde başlamaktayız. Ama burada ilacı yaptıktan sonra mutlaka arkasından izotonik gönderelim ki ilacın hepsini dolaşıma sokalım. Çünkü düşük dozlarda atropin yapıldığında tam tersi etki yapıyor ve bradikardiyi derinleştiriyor. 5 dakika aralıklarla maksimum 3 mg olacak şekilde atropin yaptım. Hala eğer ki bradikardi devam ediyorsa o zaman alternatif ilaçlara geçmekteyim. İzoprenalin gibi, adrenalin gibi. Alternatif ilaçlara da yanıt vermiyorsa o zaman geçici olarak transkütan pacemaker takarak, yani hastaya geçici bir kalp pili takarak nabzını yükseltmeye çalışıyorum. Sinüs bradikardisi ile ilgili ifade edeceğim şeyler bunlar. Zaten pratik EKG serisinde bu başlıkları detaylıca inceledik. Burada sadece ritim üzerinden konuşacağız. Sinüs ritminden başladık. Sinüs bradikardisinden devam ediyoruz. Sonraki ritimleri yine sırayla belirleriz. Varsa sorularınız, katkılarınız yazabilirsiniz. Bu videonun PDF'ini açıklamaya arkadaşlar ekleyecek. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.